Geldiniz. Bu seride mahalleden arkadaşım Mete ile birlikteyiz. Nasılsın Mete?
İyi Berat'cığım sen.
Bugünkü ikinci videomuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, bir tane e, ikimiz, ben buradan başlayacağım. Mete oradan başlayacak. Döneceğiz. Sav- e, atak yapan gol atmaya çalışacak. Savunma yapan gol yememeye çalışacak. Üçte bitecek arkadaşlar. Bu video cezalı olmayacak. Ve bu video biraz kısa sürebilir. Şimdiden özür dileriz arkadaşlar. Bize e, abone olmayı unutmayın. Şu anda abone dört yüz otuz sekiz, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir de edit yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar bize e, özellikle arkadaşlar edit yapmayı unutmayın. Bize edit yapan abone olacağım. Ama eğer edit yapmamı görmen, yani sizin edit yapmamı gör, görmem için, sizin ve Mete'yi görmem için sizin yorumlara yaptım ve beni videonuzu etiketlemeniz lazım. Ve arkadaşlar Mete için yapana abone oluyorum. Mete için bana abone yapana abone oluyor. Ben de abone oluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi video başlayacak. İlk kim atak ben. Atak benim. Savunma Mete şimdi ilk. Geç oraya. üç, iki, bir.
Ama kanka bu ne ya? Çok engel oluyor ya.
Kaleyi kaldır. En baştan yapıyorsun.
Abi çok engel oluyor ya bana.
Gel. üç, iki, bir.
Ben koşmuyorum ki.
Gol. bir sıfır.
Ama kanka çok engel oluyor senin şeylere bana ya. Kaleye bak ya.
Alma. Biraz böyle aldım.
üç, iki, bir. Aa hayır.
Zaten gol olmuyor.
Kanka ama ya.
Tamam, gel en baştan. üç,
iki, bir. Ama ben koşmuyorum ki.
<laughs> Herkesin iki tane dönen top hakkı var.
üç, iki, bir. Ama ben koşmuyorum ki.
Gol. iki sıfır. Arkadaşlar son gol.
üç, üç, iki, bir. Aa amına koyayım ya. Arkadaşlar pardon.
üç, iki, bir. Nereye vurdum? Arkadaşlar bir, e, penaltı yarışması videomuz saat bir otuz beşte. Saat bir otuz beş Salı günü gelecek arkadaşlar. Son iki üç dakika var. Şu anda gelmenin videosuna. üç,
iki, bir. Gol.
Gol. iki bir. Kale güzel.
üç, iki, bir. Ananı sikeyim.
Yes.
Hayır, elini almak yok. Elini almak yok.
Ama bilmiyorum ya.
Ver. Gel en baştan.
üç, iki, bir.
Dönen top.
Aa!
Gol. Ve arkadaşlar Mete tebrik ederim. Çok güzel oynadın. Arkadaşlar penaltı yarışması videomuzu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet Mete, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.